Şehzade Ahmet Efendi Yozgat'taydı. Biz orada senelerce çalıştık, beraber olduk. Oğlu Salih, ben İzmit'te savcıyken telefon etti. Savcı abi dedi, babam ameliyat oldu ve aynı zamanda kendisi ağır hastaydı. Şu anda komada. Toplanın, dua edin. İnşallah Cenab-ı Hak şifa versin ve başımızdan eksik etmesin. Olur dedim, hem toplanır dua ederiz hem de ziyaretine geliriz. Toplandık İzmit'te, dua ettik. Sonra arabayı hazırladım. Yozgat'a gitmek üzere arabaya bindim. Oğlum Mustafa da geldi. Oğlum Mustafa şimdi İstanbul'da eczacı. O da arabaya bindi. Beraber Yozgat'a geldik. Onun bulunduğu ev devlet hastanesinin karşısında büyük bir bahçesi var. Camisi var, dergahları var. Dolmuş. Misafirlerle, ziyaretçilerle orası dolmuş. Biz de oraya gittik. Hem duaları okunuyor, hem ziyaret etmek için Kur'an-ı Kerim okuyoruz, şifa ayetlerini okuyoruz. Sonra oğlum Salih geldi. Allah ziyaretinizi kabul etsin ama maalesef benim babam komadan kurtulamadı. Ziyaret etme imkanı kalmadı. Deyince misafirler gitmeye başladılar. Ben de oğlum Mustafa'ya dedim, oğlum hazırlan, biz de buradan İzmit'e gideceğiz. O da hazırlandı. Arabaya doğru giderken Şehzade'nin oğlu Salih beni gördü. Beni çok severdi o. Allah rahmet eylesin, vefat etti. Koştu bana sarıldı, savcı abi dedi, sen dedi ta İzmit'ten geldin, ziyaret etmeden seni gönderir miyim? E nasıl ziyaret ederiz dedim ben. Ben önden giderim, kapısını açarım, siz de arkadan gelirsiniz dedim. Önden gitti, biz de takip ettik. Kapıyı açtı, hakikaten yüksek bir karyolanın üzerinde komada yatıyor. Ama yatarken sağ elini uzatmış ve onu yastık yapmış, başını koymuş komada. Tabii ben girdim, arkamdan oğlum Mustafa girdi ve Salih, oğlu Salih var. Salih'ciğim dedim, eli müsaittir. Elini tutup öpebilir miyim? E tabii ziyaretin maksadı budur dedi. Ben tuttum elini öpünce başını kaldırdı. Bana o kadar güzel dualar ediyor ki, benim ana dilim Arapça, Arapça dualar ediyor. Arkasından daha lisede olan oğlum Mustafa elini öpünce ona da özel dualar yaptı. Meğer arkamızda o topluluğun içinde Yazıcıoğlu varmış. Ben hiç görmemiştim onu. O da girdi, elini tuttu. Elini öpünce hemen Muhsin'in elini tuttu, çekti.
O da elini öpmek istedi dedi. Ben de senin elini öpeceğim dedi. Muhsin dedi ki estağfurullah efendim, biz sizin elinizde öperiz, ayağınızda öperiz. Dedi ki evladım şehitlerin eli öpülür dedi. Hemen Muhsin'in elini öptü, başının üstüne koydu. Ama Muhsin bütün gücüyle kurtarmaya çalışıyor, elini kurtar. Biz o zamana kadar Muhsin'in yaptığı güzel ibadetler, itaatler, işler sebebiyle şehitlik sevabı kazanıyor diye düşünüyoruz. Meğer senelerce sonra ve onu şehit edecekler.
Sene kaç hocam?
Yani o ziyaret senemiz kendisinden, şehit olmasından çok önce ama ne kadar oldu? Ben tabii beyin kanaması geçirdiğim için tarihleri tam olarak bilemiyorum.
Yani yaşı çok gençti ama değil mi Muhsin Başkanım?
O zaman gençti. Muhsin gençti. Benden yaşça da küçüktü. Ha, 25-30 yaşlarında. Ama 30 yaşındaki bir mümin gencin elini 80'i aşkın yaşta bir Allah dostu. Şehit olacaksın, şehitlerin eli öpülür dedi. Çekti. Muhsin bütün gücüyle kurtarmaya çalışıyor, kurtaramadı elini. Öptü ve başının üzerine koydu. Şehit olduğunu çok açık bir dille kendisi beyan etti. Allah şefaatlerine nail eylesin.
Amin. Amin hocam.
Hem Muhsin'in şefaatine nail eylesin, o şehittir. Zaten Allah Teala Hazretleri de Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde buyuruyor ki siz Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz Allah kıyamet günü sizi peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraber olur. Ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulaike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şuhedâi ve salihin ve hasune ulaike refîkâ. Onlar ne güzel arkadaşlardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Evet. Allah ve Resulüne itaat sebebiyle. İşte bu kardeşimin buyurduğu gibi eğer hakkıyla biz Allah'a ve Resulüne teslim olursak inşallah kıyamette, ahirette o mübarek insanlarla beraber olacağız ve Cenab-ı Hak müjdeliyor.
İnşallah.
Onlar ne güzel arkadaşlardır. Ve hasuna ulaike rafika. Hasune değil, ne güzel. Rafik arkadaş. Ne güzel.
Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.
Sizden de.
Allah razı olsun.